Ya neymiş Boralı neyim ne bir tane Boralı bir tane YouTuber var neymiş? Giant Alex deyince çağırıyormuş. Ya hadi oradan ya. Hiç inanasım gelmiyor. Hemen Minecraft'a gireyim o zaman.
Neymiş? Neymiş? Giant Alex'e bağırıyormuşuz camdan can da hiç inanasım gelmiyor.
Aa olmuyor. Aa kırmakta çok zorlanıyor.
Mecbur Giant Alex'i çağıracağım. Tamam deneyelim. Madem Giant Alex şeyi gerçek, deneyelim o zaman.
Evet, beni takip edin. Şimdi camı da açalım. Şimdi Giant Alex diye camdan bağırıyoruz. Giant Alex, Giant Alex, Alex, Giant Alex, Giant Alex, Alex, Alex. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi tabletin başına gidiyoruz. Bakalım Giant Alex gelecek mi?
Ee, nerede bu yaratık? Giant Alex. Giant Alex. Giant Alex. Acaba senden rica etsem bana odun kırar mısın? Gördüğünüz gibi Giant Alex olayı gerçekmiş yani. Ben gerçek değildir diye düşünüyordum. O yüzden iyi ya. Odun kırsın. Şu odunları da toplayayım bari ben de.
Ah, ulan bugün de iyi bir gündü ya. Şöyle bir esneyelim. Ah, ah, ay. Oğlum iyi geldi ya. Vallahi helal olsun ya. Ay. Ne helal olsun, ne diyorum ben ya. Ulan ne dediğimin farkında bile değilim ya. Kafayı yedim iyicene.
Ne yapıyorsun lan? İyi, sen ne yapıyorsun lan? Ee, ne yapalım bugün? Ne bileyim ne yapsak. Ulan bugün var ya, iyi şeyler yaptık ha. Bugün bayağı iyi geçirdik ha. Değil mi ya? Sesin kalınlaşmış mı biraz ne? Evet, o ergenliktendir ya. Artık eski sesimi kaybetmeye başladım. Ya tüh ya. Ki ben hep hep o sesle konuşacaksın diye zannetmiştim. Keşke sesin kalınlaşmasaydı. Of ya, takipçiler de eski ses olduğu için eski sesin için üzülecekler ya. Keşke eski sesin olsaydı. E canım yani sonuçta ergenlik diye bir şey var. Bazı çocukların yani bazı arkadaşlarımızın ee, ergenlik çağına girdikleri zaman sesi kalınlaşmıştır yani. Birkaç arkadaşımızın sesi kalınlaşmıştı hatta. Aynen ya. Ulan Kaan'ın da birazcık e, şeyleri birazcık şey yapıyor artık. S'leri diyebiliyor ya. Artık yani e, bebekçi gibi konuşmamaya başladı. Baya yani e, baya gün geçti ya. Ulan ne, ne hızlı zaman geçti ya. Harbiden ya, artık hepimiz ergenliğe girdik. Benim, benim artık o çocuk da ses, o tatlı çocuk da komik sesim yani kayboluyor ya. Ergenlikten dolayı. Artık öyle konuşamıyorum. Artık birazcık e, sizin sizin gibi konuşuyorum biraz. Olur maymuncuk öyle şeyler. Sonuçta ergenlik çağına giriyoruz. Aynen ya. Ulan ya bu ne ara zaman geçti ya. Vallahi ben eski sesimi özlemeye başladım. Herhalde o, o eski sesim birazcık çocukça olduğu için e, sesim birazcık kalınlaşmaya başladı. Harbi birazcık sesim birazcık çocukçaydı ya. Vallahi eski sesini eski sesini harbiden özledim ya. Aa, Kaan geliyor. Ben geldim. Niye camdan Giant Alex diye bağırdın Kaan? Çünkü Giant Alex'i gördüm. Giant Alex gerçekmiş. Ne? Giant Alex gerçek miymiş? Bu yüzden mi camdan bağırdın? Bağırınca Minecraft'a Giant Alex geliyormuş. Denedim valla oldu ya. Ne yapıyor peki Giant Alex geldiğinde? Saldırmıyor değil mi? Hayır, e, şey yapıyor. Hani odunları kıran, kır, birazcık e, şu aralar odunları kırmakta birazcık şey oluyor ya Minecraft'ta odunları yani zor kırıyoruz. Ya, konuşamadım ya. Hey, he, anladım. E, Minecraft'ta şey mi? Odun kırmakta birazcık uzun zaman alıyor. Onda da Giant Alex şey mi yapıyor? Odun mu kırıyor? Hızlı kırıyor. Giant Alex sağ olsun. Onun sayesinde hızlıca odun kazanabiliyorsun. Hadi canım. Oha da tamam da e, elle de kırılmıyor muydu ya? Elle kırıyor da artık bu aralar yani elle kırmak birazcık zorlaştı. Giant Alex sağ olsun. E, Giant Alex sayesinde hızlıca odun kırabiliyoruz. Vallahi en iyisi ya. Giant Alex şimdi gerçek mi? Evet. Camdan bağırınca geliyormuş Minecraft'a. Ama ben Craftsman'dan girdim. Ben Craftsman'da olmaz diye düşünüyordum. Ee, girdim sonra oldu. Hmm, Craftsman'da da oluyor demek. Evet, oluyor. Ey, neyse bakalım ben birazcık dolanayım.
Aynen dağılalım artık. Görüşürüz maymuncuk. Oh adamım ya. Ulan ne, ne şey yapıyorlar hala anlamadım. Ne diyorum ben ya? Neyse. Hayırdır gülüm? Sen bu çocuğa sataşıyormuşsun. Evet bana sataştı. Niye sataşıyorsun sen Kaan'a? Sana ne oğlum? Çekil başımdan ya, deli misin nesin? Oğlum sus. Bu çocuğa sataşmayacaksın bir daha. Sana ne oğlum? Çekil. Çekilmeyeceğim lan. Süper.
on beş dakika sonra.
Ay yoruldum la. Uyuyakalmış. Kalk lan. Ananı ne oluyor lan? Kalk bakayım, kavga edeceğiz lan daha. Ha doğru ama bence en iyisi başa almak. Hmm, galiba haklısın. Hayırdır gülüm, sen bu çocuğa niye sataşıyorsun ha? Bu çocuğa sataşan beni karşısında bulur. Evet sen bana niye sataşıyorsun? Vallahi niye sataşıyorsun harbiden anlamadım ya. Yeniden başa alacak mı? Ya hayır ya, ne başa alması, geri devam edelim. Geri sarmayalım boşuna gene. Aynen. Sen niye sataşıyorsun bu çocuğa ha? Sana ne lan? İstediğim kişiye sataşıyorum, sataşmam. Bu sana mı kalmış? Bu çocuğa sat istediğin kişiye sataşabilirsin ama bu çocuğa sataşanı var ya, karşısında beni bulur ha. Seni var ya döverim oğlum, döverim. Bu sahne oldu sanki ya. Bence de bu sahne çok güzel oldu ya. Harbiden lan. Devam edelim bence. Aynen lan, devam edelim. Sen niye bana sataşıyorsun ha? Sen sen bu nasıl çocuğa sataştın? Ben sana sataşmadım lan. Bana bak bak var ya. O Süpermanlığın var ya, sen ne biçim bir kahramansın lan. Pis Süpermen, pis süper kahraman. Ya oğlum bayağı efsane şey oluyor. Ya oğlum susun ya, kesmeyin şu sahneyi. Aynen tam da efsane sahne çıkarıyorduk ya. Kesmeyin şu sahneyi. Ben kesmedim, bu kesiyor. Ee, neyse devam edelim ya. Harbiden ben, bence de devam edelim. Tamam devam ediyoruz. Sen benim süper kahramanlığıma, kahramanlığıma laf mı ediyorsun? Ediyorum lan. Hadi gel lan döv beni. Ulan senin ben. Aa, kavga ediyorlar. Kavga ediyorlar. Aa, kavga ediyorlar. Kaç. O döv şunu. Döv şunu. Yo pardon lan asla ben var ya gelmiş var ya ben seni. Kavga var kavga var. Bakma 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 senin yaşı. Lan ne diyorsun lan? Oğlum, bak seni döverim ha. Seni döverim. Lan yürü git. Ananı kavga var. Lan ya Michael gel şunlara. Aynen yürü yürü. Bu e, Michael ile maymuncuk şey mi e, Superman'le aslanı mı ayırdı yoksa ben mi yanlış duydum? Bilmiyorum ama biz gene arkamızı dönmeyelim. Aynen dönmeyelim bence de. Bırak beni maymuncuk, bırak beni maymuncuk. Beni bırak beni Michael, bırak beni. Ağzını yüzünü kıracağım, bırak beni. Hayır, herkes dursun. Herkes sakin olsun. Ne oluyor? Niye kavga ediyorsun? Bu salak kana sataşıyor. Ya sataşıyorsam sataşıyorum. Sana ne bundan ya? Sana ne adam ya? Adam sana ne ya? Ya bırak beni maymuncuk. Hayır bırakmayacağım.
Ya Michael, bırak beni ya. Hayır, bırakmayacağım asla. Bunlar bırak beni bırak beni falan diyor. Lan harbiden lan, acaba arkamızı dönsek mi? Yok yok lan, dönmeyelim biz, ne olur ne olmaz.
Ya illa bunun için kavga mı edilir? Şu çocuk için kavga mı edilir?
Ben sadece Kaan'ı korumak istemiştim. Ben Kaan'a filan sataşmıyorum, tamam mı? Bırak beni. Hayır, herkes duracak yerinde.
Ma maymun, maymuncuk, ma, maymun, bırak beni ma maymuncuk bırak beni. Hayır, bırakmayacağım.
Bence kavga etmeyelim ya. Bence kavga ederek çok boş yapıyoruz ya. Ulan harbiden haklısın. İkili geldi bizi ayırdı. Biz ne diye kavga ediyoruz? Canım kardeşim benim. Canım, canım aslanım benim.
Michael, bırakalım mı bunları?
Bırakalım bence. Sonuçta sarılacak gibiler.
Bence de bırakalım. Hop.
Oo, canım benim, canım benim. Ulan bir daha kavga etmeyelim lan. Harbiden kavga etmeyelim bir daha. Ben merak etme, iki gün sonra yine kavga ederiz. Ya sus ya. Seni cambaz seni. Seni o cambaz seni. Ya cambaz ne alaka ya, anlamadım şimdi.
Ne güzel lan. İkisi de şey barıştı.
Acaba biraz daha kavga ederler mi?
Yok canım, etmezler herhalde.
Bence arkamızı dönelim. Sonuçta baksana bunlar kavga etmeyecek. Oğlum dönmeye korkuyorum ya. Dönmesek mi? Bence bunlar rol yapıyor dönmemiz için. Ben dönmeyelim.
Şşş. Ahmet! Kaan, arkamızı dönebilirsiniz.
Maymuncuk bize seslendi. Arkamızı dönelim. Bence de dönelim arkamızı. <gasps> Bunlar gerçekten de barış. Ne? Aa, harbiden barışıyormuş. Bence dönseydik. Keşke arkamızı dönseydik. Harbiden ya. Ne yapalım, filmi izleyelim mi? Olur, izleyelim. O zaman hadi yürü. Aa, beni nasıl kaldırıyorsun sen? Ben kaldırırım oğlum, ben süper kahramanım, unuttun mu? Ha neyse o zaman. Hadi gel film izleyelim.
Bir daha umarım kavga etmezler.
İki hafta sonra yine kavga ederler maymuncuk.
Sen de mi? Ya of ya, ben gidiyorum ya. Ne kadar saçma bir şey.
Ne güzel de barıştılar ya. Harbiden. Ulan ben bunlar barışmazlar diye düşünüyordum. İki hafta sonra yine kavga ederler ya bunlar. Zannetmiyorum abi, bakalım. Neyse ben gel lan biz de gidelim. Ulan herkes dağıldı, ben de dağılayım bari. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar size sakın kavga etmeyin. Çok arkadaşlarınızla kavga etmeyin. Özellikle liselilere sesleniyorum. Kavga hiçbir zaman çözüm değildir. O yüzden siz sakın kavga etmeyin. Arkadaşınıza sakın kavgada çıkarmayın. Hadi bakayım. Adamsınız bu arada, haberiniz olsun. Şimdi kanalımıza ab- YouTube kanalımıza da abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok seri gelecektir. beş yüz abone de olduk bu arada. Yani beş yüz yapan ab- tebrik ederiz. İş, iş dört yani e, belki abonemiz düşmüş olabilir. O yüzden. İnşallah abonemiz düşmez bu videodan sonra. Hadi bakalım, görüşürüz. Ben de gideyim de bari. Ne yapsam ben de acaba ya? Neyse ben de bir şeyler yaparım artık. Bir şeyler bulurum, yapacak bir şeyi. Yapacak bir şey yok artık.